Acit, Manav'la konuştun mu?
Hayır. Uzun zamandır deniyorum. Manav'ın telefonu kapalı. İkisi de nerede bilmiyorum.
Geldik.
Manav! Geldiniz. Evlendiniz öyle mi?
Evet.
<laughs> Tebrik ederim. Tanrı sizi korusun.
Manav, Archana, sizin için ne çok endişelendik. Nereye gittiniz, ne yaptınız? Birbirinizle buluşabildiniz mi? Hiç haber alamadık. Ama şimdi bütün endişemiz bitti. Archana ve Manav'ın hayatında olabilecek en iyi şey oldu. En iyi şey. İkisi evlendiler. <laughs> Manav, yürekten tebrik ederim.
Baba, Şiravani nerede?
Ee, evine döndü. Saçin'le birlikte.
Ne? Annem nerede?
Annen burada. Oğlum muzaffer bir şekilde dönmüş. Oysa onu karşılamak için hazırlıklar yapmıştım. Hey!
Ne yapıyorsun sen? Bu nasıl bir tavır?
Bak sen. Bana nasıl davranacağımı sen öğreteceksin. Sen küçükken ben parmağını tutardım ve sana yürümeyi öğretirdim. Bana yol yordam mı öğreteceksin? Ha. Bu senin hatan değil oğlum. Bu kız senin aklını başından almış. Ve seni etkilemiş.
Anne bak.
Tek kelime söyleme. Bugün ben konuşacağım.
Hiç utanmıyor musun? Ne düşünüyordun? Evime geleceğini ve benim de seni gelinim olarak kabul edeceğimi mi? Evet ya, tatlı tatlı gülerek buraya geldin diye ben de seni gelinim kabul edeceğim, öyle mi? Bunu nasıl düşünebildin?
Savita sen...
Sus! Sen sus! Sen bir şey söyleme. Utanmaz kadın. Seni gelinim olarak kabul edeceğimi nasıl düşünebilirsin?
Anne,
Konuşma! Bana anne dersen o dilini ağzından çeker koparıveririm. Benimle ne zaman bir bağın oldu? Ailem mahvolmakla yüz yüze geldi. Evlendiğiniz zaman annen denen o kadın ortalığı birbirine kattı. Bizi küçük düşürdü ve seni eve götürdü. Sen tören esnasında olay çıkardın. Annen seni eve geri götürdü. Tam da her şeyin bittiğini düşünüyordum ki sen yine geldin. Öyle değil mi? Yine geldin. Ha? O zaman size boşanmayın diye yalvarıp yakardığım halde ikiniz de beni dinlemediniz bile. Boşandınız. Kurtulduğumu düşünüyordum. Huzurumuzu bozmak için geri geldin. Evimin yardım evi olduğunu falan mı sanıyorsun? Evliliğin çocuk oyuncağı olduğunu mu sanıyorsun? Bu bir bağdır ve ömür boyu süren bir bağdır. Bu pısırık kocan karısının kölesi. Bir dediğini iki etmiyor. Sen emir veriyorsun, o da ne istersen yapıyor. Hiçbir şeyi anlamıyor. Ya da belki de özellikle anlamıyormuş numarası yapıyor.
Yeter anne.
Kapa çeneni. Sen konuşayım deme. Tek kelime söyleme. Bırak önce bu utanmaz kadına dersini vereyim. Ailenin gelini olmak istiyorsun. Gelinimiz olmak istiyorsun, öyle mi? Seni neden gelinim yapayım söyle bana. Bir tek sebep söyle. Söyle. Seni gelinim yapmam için ne özelliğin var?
anne, öfkelenmekte sonuna kadar haklısın. Ama anne, ne yapabilirdik? Bunu yeni anladık. Anne, Manav ve ben artık birbirimiz olmadan yaşayamayız. Birbirimizi çok seviyoruz ve bizim mutluluğumuz...
Hey! Yok bizim mutluluğumuz yok. Manavım. Bunu nereden buldun? Nereden buldun? Bu Şiravani'ye ait değil mi? Sen onu kaçırdın. Ha? Ha? Sen her şeyi berbat ettin.
Anne, Şiravani düğünü kendisi iptal etti. Ama üzüldüğüm şey Şiravani'nin anlaması ama senin anlayamaman. Eğer biz başkalarıyla evlenmiş olsaydık kimse mutlu olamazdı.
Anne, Shravani ile evlendiğimde hiçbirimiz mutlu olamazdık.
Bu evlilikten benim mutlu olmayacağımı kim söyledi? Eğer siz ikiniz evlenseydiniz en mutlu kişi ben olurdum. Bugün bütün mutluluğumu aldın benden. Torunum Saçu'yu kaybettim. Ah! O beni torunumdan ayıran bir cadı.
Anne.
Sen beni çocuklarımdan iki kere ayırdın. O günü hatırla. Evimize geldiğin ilk günden beri ailemiz bir gün bile huzur içinde uyuyamadı. Sen bu evde olduğun sürece bu aile asla huzur içinde uyuyamayacak. Neden seni kabul edip belaya kendim davetiye çıkarayım? Karşılıklı özveri söz konusu olduğunda senden hayır yok. Evlendiğin zaman yanında sadece birkaç takı getirdin. Benim cömert oğlum onları bile geri verdi size. Sen zenginlik getirmiyorsun. Seni neden kabul edeyim ki? Söyle bana, seni neden kabul edeyim ben? Söyle.
Savita, yine konuyu başka yöne saptırıyorsun.
Bunu yapmayacağım ben. Bunu bağıra bağıra söyleyecek, intikamımı alacağım. Onun annesi o zaman oğluma haddini bildirmişti. Ben de şimdi ona haddini bildireceğim. Ne oldu? Söyle bana. Neyin var? Şiravani geldiği zaman milyon rupi değerinde mücevherler getirdi. Sen bin rupi değerinde bile bir şey getirmedin. Babası bize bir milyon rupi verecekti. Bize oturmamız için siteden bir ev alacaktı. Senin baban kenar mahalle yoksulu meteliksiz adamın teki. Bize ne verebilir ki? Senin statün ne söyle. Annenin statüsü ne? Onların ancak ve ancak basit bir yemeğe güçleri yetiyor. Eğer bu sorulara cevabım varsa seni gelinim olarak kabul etmeye hazırım. Ne düşünüyorsun? Sırf alnına ucuz sindur sürdün diye evlendiğini mi sanıyorsun sen? Ha? Söyle. Ben seni...
Savita!
Şu süpürge nerede? Nerede o?
Savita!
Ne diyeceksin? Ancak ona olan sevgisini kalbinden söküp attığı zaman ben huzur içinde yatabilirim. Anladın mı beni?
Anne ne yapıyorsun?
Sen benim damadımsın. Sen benim damadımsın. Damatlık sınırları içinde kal. Beni anladın mı? Damatlık sınırlarını aşma.
Ben senin oğlunum. Anne, ben senin oğlunum, beni dinle. Bu çılgınlığa bir son ver. Artık sakin ol.
Ben yapmadım. Asıl sen çılgınlık yaptın. Onunla evlenerek asıl çılgınlığı sen yaptın. Eğer sen benim oğlumsan, eğer oğlum olduğunu iddia ediyorsan, söyle bana hangi görevini yerine getirdin? Annen için endişeleniyorsun öyle mi? Peki anneni neden bu kadar çok kırdın? Söyle. O senin için annenden daha önemli. Nasıl bir büyü yaptı sana bu kadın? Söyle bana. Ona kötü davranmaya bile değmez. Lüzumsuz konuşmaya da hiç gerek yok.
Yeter anne. Artık Archana'ya karşı tek kelime duymayacağım.
Ne yaparsın? Beni döver misin yoksa? Yoksa beni döver misin?
Hayır Savita!
Anne.
Döver misin?
Anne! Anne!
Hayır!
Beni döver misin?
Anne.
Savita!
Dövecek misin beni? O çok memnun olur. Döv beni hadi. Hoşuna gider.
Anne!
Hadi vur bana.
Anne!
Vur döv. Döv beni.
Anne!
Anne ne yapıyorsun?
Hadi.
Ne yapıyorsun? Sırf gururun yüzünden Archana'yı azarlıyorsun. Archana'nın nasıl olduğunu çok iyi biliyorsun. Tamam anne, seçtiğimiz yol yanlıştı.
Tatlı dilim beni asla etkilemez. Ben bunları çoktan aştım. Bana bunların etkisi olmaz. Artık beni kandıramazsın. Söylediğim onca şeyden sonra bile hala burada duruyor musun? Evimden defol git.
Anne!
Git.
Archana hiçbir yere gitmeyecek.
Evet, gelinim bu evden ayrılmayacak.
Ayrılmayacak mı? O zaman ben ayrılırım. Anlaşılan o ki bu evdeki herkes benim düşmanım. Kimse benim hissettiklerimi umursamıyor. Kimse benim yokluğuma birazcık bile üzülmüyor. Ben giderim. Öyleyse bu evden ben ayrılırım. Çünkü, çünkü buradaki kimseyle yaşayamam. Ben gidiyorum. Bak, arsız bir kadın yüzünden düşünmeden anneni evden atıyorsun. Tanrı bunun için seni asla affetmeyecek oğlum, asla affetmeyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.